Merhabalar, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün kanalımda yöresel bir çorba tarifi hazırlayacağım. Çorbayı 1 çay bardağı kırık buğday, 1 çay bardağı yeşil mercimekle yapacağım. Çorbayı kemik suyunda kısık ateşte pişirerek hazırlayacağım. Gördüğünüz gibi bir parça da kemik kullanacağım çorba için. Çorbanın yapılışına orta boy bir soğanı doğrayarak başlıyorum. Tarif çok pratik. Yöresel bir çorba olduğunu söylemiştim. Ben Sivaslıyım. Sivas'a özgü bir çorba. Bazen ben yöresel tarifler hazırladığımda Sivaslıyım ama ben bu tarifi bilmiyorum diyebiliyorsunuz. Bazen köyden köye de fark edebiliyor lezzetler. Tencere içerisine kemiği aldım. Üzerindeki yağ biraz eriyene dek çevireceğim. İçerisine yarım kahve fincanı sıvı yağ ekledim. Sıçramasın diye kapağını kapattım. İçine soğanı ilave ediyorum. Tencere içerisine bir tatlı kaşığı tereyağı da ekledikten sonra karıştırmaya devam ediyorum. Çorba doyurucu bir çorba. İçerisindeki buğday ve yeşil mercimek inanılmaz yakışıyor birbirine. 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçası ilave ettikten sonra gördüğünüz gibi karıştırıyorum. Tencere içerisine yıkadığım kırık buğdayı ilave ediyorum ve yıkadığım yeşil mercimeği ekliyorum. Gördüğünüz gibi karıştırmaya devam ediyorum. Karıştırdığım malzemelerin üzerine bir diş sarımsak doğruyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra oda sıcaklığındaki suyunu ekliyorum. Toplamda tencere içerisine eklediğim su miktarı 3 litre. Ben büyük bir tencere çorba hazırladım. Malzemeleri azaltarak daha az miktarda çorba elde edebilirsiniz. Yarım çay bardağı kırık buğday, yarım çay bardağı yeşil mercimekle daha az miktarda çorba yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şöyle bir karıştırdıktan sonra içerisine 1 yemek kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı pul biber ekliyorum. Tekrardan karıştırıp ağzını kapatacağım. Biraz kaynadıktan sonra altını kısacağım. 1,5 saat kısık ateşte pişti çorba.
Karıştırmadım. Hiç uğraşmadım. Kısık ateşte 1,5 saat kendi kendine içerisindeki kemiğin suyuyla pişti. Herkesin pratik bir şekilde yapacağı bu lezzetli çorba tarifini sizlere dilimin döndüğü kadar anlatmaya çalıştım. Umarım sıkılmadan izlemiş, tarifi de beğenmişsinizdir. Şimdiden hazırlayacaklara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. O güzel yorumlarınızı videomun altına bekliyorum. Sizlerin görüşleri benim için çok değerli. Tarifin malzemelerini neyi ne kadar kullandığımı da açıklama kısmında belirteceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Bir tarifin daha sonuna geldim. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Herkese sevgiler sunuyorum.